Meral Hanım'la aramızda hiçbir sorun yok. Zaten zaman zaman tabii bizim partiden de öbür partiden de milletvekilleri konuşuyorlar ama bunlar dediğim gibi konuşurlar. Asıl olan genel başkanların söylemleridir. Herkesin bu konuya dikkat etmesi lazım. Genel başkanlar da bu konuda zaten birbirimizi yaralayıcı hiçbir şey söylemiyoruz. Tam tersine e, altılı masanın önemine e, vurgu yapıyoruz e, ve bu masanın ülkeye demokrasiyi getireceğine vurgu yapıyoruz. İnsan hakları vurgusu yapıyoruz, büyüme vurgusu yapıyoruz, ekonomi, demokrasi vurgusu yapıyoruz, güçlendirilmiş parlamenter sistem vurgusu yapıyoruz. E, Dolayısıyla asıl olan e, altı liderin söylediğidir. Zaman zaman ufak tefek tartışmalar olur. E, O tartışmaları da e, demokrasinin gereği olarak görmemiz lazım. Yani neden onu söyledin diye suçlamak yerine olur. Yani insanların kendi düşünceleridir. O düşüncelere saygı gösteririz. Ama sonuçta altı lider bir araya geldiğinde e, ülkenin çıkarı neyi öngörüyorsa gelecek açısından e, sorumluluk hissederek alacağımız kararlara e, da bir süre sonra farklı düşünen arkadaşlar da o kararlara uyacaklardır.